Yaşamak bir sokak lambası gibi, bir gece evden atılmış bir çocuk sanki. Tek bir damla, tek bir ses gibi aklıma düşüyor. Artık delirir koşar şimşeklerim. Yaşamak bu nadir ve gevşek. Hayır, bugün hiçbir kimseyi alkışlamıyorum. Ve onların dikilip içi yumurta çürüğü kokan kristal fanuslarına baka durdukları gibi bakıp durmuyorum. Ve bazı bey alıkların dediği gibi sadece yürek arılığını arı bulmuyorum. Düşünün. Tohumlar ekilir, yağmurlar başlar. O zaman filizler bir karış boyu yükselmiştir. Köylü davarlarını alır götürür, sürer üstüne. Başak dediğimiz rahmet ondan sonra fışkırır. Esas ondan sonra gövdelenir. Görmezik, gördürürler. Davarın yedim doydum sandığı bir dalgınlık. Çünkü benden bir kahramanlık kalacak. Çünkü besmeleyle başlandı. Çünkü desturla tuttuk ne tuttuksa. Çünkü imanla çok şeylere çağrıldık. Gözümüz dağlarda kaldı, eşya geride kaldı, dünya arkada bırakıldı. Bir diş gibi ayrıldık çenemizden, dil çağı kapandı, göz bağı koptu, bir tövbe sancağı açıldı. Bir zevk süreci değil. Çünkü bütün o zamanlar toptan kullanılmış oldu. İçinde zalimlerin asılma sahneleri, içinde kan akıtanların kanlarının seli, içinde mahzun edenlerin gözyaşı nehirleri. Çünkü tövbe edildi. İzin verildi. Besmeleyle başlandı. Sevgilinin elinden dertler hoş, beline çamur çamur olarak, tekme tekme olarak on gündür ve kırk gündür daha aç acına ayakta durmak, elli gün ayakta durmak olarak kaydedildi. Sevgilinin elinden bağış ve kefaret olarak bilindi, kabul edildi, razı olundu, ağlanmadı. Peki ekmek istenmedi mi? İstendi. Sadece bir parça ekmek istendi. Tapınmaya bedensel güç olarak. Yalvarılmadı hiç kimseye. Ağlanmadı. Razı olundu. Kabul edildi. Öpüp başa konuldu.
Ve çünkü tövbe edildi. Bir tövbe sancağı açıldı, bir zevk süreci devrildi. Bir isyan kazanı devrilmedi, itiraz isyan akmadı. Bir tövbe sancağı açıldı. Çünkü bütün zamanlar toptan kullanıldı. İçinde zalimlerin asılma sahneleri, içinde kan akıtanların kanlarının seli, içinde mahzun edenlerin gözyaşı nehirleri. Çünkü tövbe edildi, tövbe edildi. Ağıt güzel vakitlerindendir. Estağfurullah. Ve işte böyle uzatarak. Kalbim aç, etim yanık. Dünya, dünya diz çöktüğüm yer kadardır. Dizimin yanında bir diz, dizimin yanında bir diz. Sağdan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Soldan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sana, bir sana, bir sana. Avucunu aç, avucunu kapa, dilini tut. Aklını kravatın gibi çöz, at. Şimdi bir damla gözyaşı, bir iri yakup.